Merhaba çocuklar, ben Ruşen Özer. Üçüncü sınıf matematik derslerine hoş geldiniz. Üçüncü sınıf matematik derslerinin ilk videosunda sizlerle birinci ünite olan doğal sayılar ünitesini işleyeceğiz. Bu ünitede üç basamaklı doğal sayıların okunması ve basamak değerlerini, üç basamaklı doğal sayıları yuvarlama ve sıralamayı, tek çift sayıları, Roman rakamlarını, örüntüler ve ritmik saymayı işleyeceğiz. E, videoları çok uzun tutmamak için bunları parçalara ayıracağım. Yani bir video serisi oluşacak. E, sizler de bunları e, sırasıyla takip edebilirsiniz. E, tekrar etmek için kullanabilirsiniz. E, bu videoyu izledikten sonra, bu video serisini izledikten sonra sizler üç basamaklı doğal sayıları artık okuyabileceksiniz. Sayıları en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayabileceksiniz. üç basamaklı doğal sayıları büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe sıralayabileceksiniz. Tek ve çift doğal sayıları tanıyacaksınız. Roman rakamlarını da okuyabileceksiniz. Umarım eğlenceli bir ders olur sizler için. Haydi başlayalım. Evet. Birinci ünite doğal sayıların ilk konusu üç basamaklı doğal sayıların okunması ve basamak değerleri. E, bu videoda sadece üç basamaklı doğal sayıların okunmasını işleyeceğiz. Basamak değerlerini de e, bir sonraki videoya bırakacağım. Çünkü çok uzun olmasın, sizleri de sıkmak istemiyorum. üç basamaklı doğal sayılar e, konusuna başlamadan önce şöyle bir geçmiş hatırlayalım. Ne yapmıştık birinci sınıfta? E, birler basamağını sadece öğrenmiştik değil mi? E, sıfırdan dokuza kadar olan rakamları e, tek tek yazdığımızda bir basamaklı sayılar elde ediyorduk. Bu arada rakam neydi sorusunun da cevabını vermiş olduk. Sıfırdan dokuza kadar olan e, matematik sembollerini, işaretlerini biz ne diyoruz? Rakam diyoruz, saymaya yarayan bu sembollere. Peki yanına bir de onlar basamağı geldiğinde ne oluyordu? İki basamaklı sayılar oluyordu. Bunu da ikinci sınıfta öğrendik. Ee, onlar basamağındaki sayıları okuduk. E, basamak değerlerini öğrendik. Bu senede üçüncü sınıfta e, üçüncü basamak olan yüzler basamağına, basamağını tanıyacağız. Yüzler basamağının basamak değerini e, öğreneceğiz. Okumasını öğreneceğiz. Ve daha sonra bunlarla çeşitli işlemler yapacağız çocuklar. Gelelim üç basamaklı doğal sayıları tanımlamaya. üç basamaklı doğal sayılar görüldüğü gibi resimde üç rakamdan oluşan sayılara üç basamaklı doğal sayılar denir. Küçükten büyüğe doğru sıralayabiliriz. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı çocuklar. üç basamaklı doğal sayıları okurken önce yüzler basamağından başlayacağız ve birler basamağına doğru sırayla okuyacağız. Önce yüzler basamağı, sonra onlar basamağı ve en son birler basamağı okunur.
Hemen bununla ilgili bir alıştırma yapalım. Aşağıdaki sayılardan üç basamaklı olanların yanına gülen yüz, üç basamaklı olmayanların yanına ağlayan yüz koyalım. Şimdi ben sizlerden bir şey isteyeceğim. Videoyu durdurup e, bu sorunun cevabını kendiniz bir deftere ya da bir kağıda yapabilirsiniz. İlla böyle bir tablo yapmak zorunda değilsiniz. E, gülen yüz yapıp yanına bir eşittir koyup e, üç basamaklı olanları e, aralara virgül koyarak sıralayabilirsiniz ve ağlayan yüzü de aynı şekilde üç basamaklı olmayanları sıralamak için kullanabilirsiniz. E, daha sonra videoyu devam ettirebilirsiniz. Evet, e, yaptığınızı düşünüyorum ve biz şimdi cevapları verelim, siz de kontrol edin. Şimdi ben üç basamaklı sayıları okumayacağım. Sadece e, üç basamaklı mı değil mi diye bakacağız. E, okumasını bir sonraki e, sayfaya saklayalım. dört yüz on altı, e, altı, bir, dört rakamlarından oluşuyor. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağından üç basamaklı bir sayıdır. O zaman gülen yüz. dört ve bir rakamlarından oluşuyor. Birler ve onlar basamağı var. Bunu ikinci sınıfta biliyoruz zaten. kırk bir diye artık okuyabiliriz. E, ağlayan yüz. Çünkü üç basamaklı bir sayı değil. E, iki, dört, bir. Birler, onlar, yüzler. bir, dört, iki. üç basamağa da sahip. O zaman üç basamaklı bir sayı. dört, sekiz ve beş. Birler, onlar, yüzler. En yüksek basamak yüzler basamağı. üç basamaklı bir sayı. O zaman gülen yüz. İkisi aynı olmuş çocuklar. Tekrar anlatmıyorum. Bu da gülen yüz. Şimdi burada bir aldatmaca var mı yok mu bakmamız lazım. Çünkü sıfır var başta. sıfır başa istediğimiz kadar koyalım çocuklar. Hiç önemli değil. Fakat ortaya ve sona gelebilir. Başa koyduğumuz zaman bir değer ifade etmiyor. Bunun böyle göründüğüne bakmayın. Bu üç basamaklı bir sayı değildir. Bunu biz altmış iki diye okuyoruz. Çünkü burada hiçbir değer yok. Yani yüz demiyoruz, iki yüz demiyoruz, üç yüz demiyoruz. Bu sebeple bu iki basamaklı bir sayıdır ve ağlayan yüz. yedi, altı ve üç rakamlarından oluşuyor. üç basamaklı çünkü birler, onlar ve yüzler basamakları var. altı, birinci sınıfta öğrendiğimiz rakamlardan bir tanesi bir basamaklı bir sayı. yedi ve altı birler ve onlar basamağı var. Yani yetmiş altı, bu da çocuklar ağlayan yüz. Nasıl? Kolay değil mi? Evet, basamak kavramının ne olduğunu öğrendikten sonra artık okumaya başlayabiliriz. Okumanın, üç basamaklı sayıları okumanın çeşitli yöntemleri var. Bunu birinci ve ikinci sınıfta da nasıl okuyacağımızla ilgili çeşitli yöntemler sınıfta okullarınızda denemişsinizdir mutlaka. Ben burada size öncelikle bloklarla okuma yöntemini tanıtacağım. Bloklar gördüğünüz gibi bu kutunun içerisinden çıkan küçük küpler, böyle uzun ve levha şeklinde, bazen kutu şeklinde olan küpler.
var. Biz e, şimdi bu sene üçüncü sınıfta bu büyük olanla ilgilenmeyeceğiz. Şu yerdekilerle ilgileneceğiz. En küçüklerine birler basamağı için kullanacağız birlikler. Şu on tanesi burada sayamıyoruz ama az sonra e, göreceksiniz. Bu on tanesini onluklar, şu büyük levha halinde olanı da yüzlük diyeceğiz. Yakından görürsek birlikler, onluklar ve yüzlükler. Birlik bir küp şekere benziyor. Bu on tane küp şekeri üst üste koyduğumuzda bir onluk elde ediyoruz. on tane onlukta on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz. Bu da ne yapar çocuklar? Bir yüzlük oluşturur. Şimdi bu yüzlükleri, onlukları ve birlikleri kullanarak bir e, alıştırma yapalım. Evet, önce sorularımızı bir görelim. Yine çocuklar sizden isteğim, videoyu durdurabilirsiniz. E, ben cevapları vermeden sizler defterinize e, not edebilirsiniz e, cevaplarınızı. Tabii ki bunları çizmenizi beklemiyorum sizden. Fakat alıştırma olsun diye yüzlüğü bu kadar ayrıntıya girmeden bir dikdörtgen, bir kare şeklinde yüzlük, bir çubuk, onluk, bir noktada birlik olarak e, sembolize edebilirsiniz. Noktayı birlik, çubuğu onluk, bir dikdörtgeni, bir kareyi de bir yüzlük olarak ifade edebilirsiniz. Böyle bölümlere ayırmanıza gerek yok. Önemli olan küçükten büyüğe doğru gittiğini anlamanız. Evet çocuklar, şimdi okumaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bunların hepsinde birlik, onluk ve yüzlükler var. Birlik, onluk, yüzlükler. Birlik, onluk ve yüzlükler. Yani bunlar hepsi de üçer basamaklı sayılar. Peki üçer basamaklı sayıları okumak için videonun başında ne demiştik? Yüzler basamağından başlayıp onlar ve birlere doğru okuyacağız demiştik. Yüzler basamağını okumak için yüzlük bloklardan yararlanıyoruz. Bu demektir ki yüzer yüzer sayacağız. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. beş yüz elde ettik. Sonra onlara geçtik. on, yirmi, otuz, kırk, elli. beş yüz elli. Sonra birliklere geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. beş yüz elli dokuz. Evet. beş yüz elli dokuz. Peki bu beş, beş, dokuz rakamları nereden geldi? beş rakamı yüzlükler, beş tane yüzlük var demek. Yanındaki beş, beş tane onluk var demek. bir, iki, üç, dört, beş. Yanındaki dokuz, dokuz tane birlik var demek çocuklar. Hemen diğerine geçiyoruz. Eğer yapmadıysanız tekrar videoyu durdurabilirsiniz diye hatırlatıyorum size. İlk örnek size bir ipucu verebilir. Ee, yanlış yaptığınızı düşünüyorsanız düzeltebilirsiniz. Evet, devam edelim biz. Peki, şimdi yine yüzlükten başlıyoruz. yüz, iki yüz, üç yüz, on, yirmi, otuz, üç yüz otuz, bir, iki, üç yüz otuz iki. Gördüğünüz gibi yüzler basamağından birler basamağına doğru okudum. üç yüz otuz iki. Peki bu rakamlar nereden geldi? üç tane yüzlük, üç tane onluk ve iki tane birlik.
Evet çocuklar, burada e, sayımız e, erken geldi. E, fakat önemli değil. Biz zaten şu an bir e, alıştırma yapıyoruz. Siz cevapları yapmıştınız. Kontrol ediyorsunuz. yedi yüz on sekiz oluşacak. Peki nasıl oluşacak bu yedi yüz on sekiz? yedi tane yüzlük, bir tane onluk ve sekiz tane birlikten. E, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz ve yedi yüz. Yüzer yüzer saydık. Bir onluk on demek. yedi yüz on ve sekiz tane birlik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane birlik yedi yüz on sekiz elde ettik. Şimdi çocuklar, bunu nasıl okuduğumuzu, sayıları nasıl okuduğumuzu biraz daha yakından ele almak için bu üç, bir ve yedi rakamlarından oluşan sayıyı beraber okuyalım. Sizler çoktan okumuşsunuzdur belki. Ee, ama videoyu durdurabilirsiniz ve yine hemen bu rakamları yazıp yanına bir eşittir koyup okunuşunu yazabilirsiniz çocuklar. Evet, ee, biz rakamlarını yerleştirelim. Videomuzun başında e, rakamları tanıtmak için kullandığımız e, bu arkadaşlardan faydalanabiliriz. Bu birler basamağını anlatıyordu. Birler basamağımız yedi idi. Değil mi çocuklar? Yanındaki basamağın adı neydi? Evet, onlar basamağı. Onlar basamağı bir. Yanındaki basamağın adı ne? Yüzler basamağı. Değil mi? O da üç. Gelelim bunları okumaya. Okurken üç, bir, yedi diye mi okuyoruz? Hayır. Ne diyoruz? Okurken çocuklar birler basamağında bir, yedi tane birlik var. Yani yedi. Onlar basamağında bir tane onluk olduğunu söylüyor. on. Yüzler basamağında üç tane yüzlük var. yüz, iki yüz, üç yüz. üç parmağımızı kullanarak bir elimizin yüzer yüzer sayarak bulabiliriz. Peki ne oldu şimdi? Nereden okumaya başlayacaktık? yedi, on, üç yüz mü diyecektik? Hayır. Yüzler basamağından birler basamağına doğru. üç yüz on yedi çocuklar. Cevabınızı siz de kontrol edebilirsiniz. üç yüz on yedi. Çocuklar, her defasında e, böyle yüzlükler, onluklar, e, birlikler kullanmayacağız. E, nasıl okuyacağız peki? Aslında bizim zihnimiz e, bu sayıları okurken hızlı bir toplama işlemi yapıyor. Nasıl yapıyor biliyor musunuz? Diyor ki bu üç, beş, dört rakamlarında üç tane yüzlük var diyor. Yani üç yüz. beş tane onluk var diyor. Yani elli. dört tane birlik var diyor. Yani dört. üç yüz elli dört. Bunları sırayla söylerken aslında bunları bir araya getirip topluyoruz. üç yüz elli dört. Önce yüzlük, onluk ve birlik. üç yüz elli dört. Gördüğünüz gibi gayet kolay. altı yüz otuz bir nasıl e, elde ediyoruz bunu? altı tane yüzlük, altı yüz, üç tane onluk, otuz, bir tane birlik. O da bir. altı yüz otuz bir. Yine gördüğünüz gibi arada toplama işlemleri var.
Ve dört, iki, beş rakamları, yani dört yüz yirmi beş, dört tane yüzlük dört yüz, iki tane onluk yirmi, beş tane birlik beş. Bunları bir araya getirmek yani toplama işlemi demek. Bir araya getirmek, artırmak, çoğaltmak, bunlar yine e, toplama işlemini hatırlatıyor değil mi bizlere? Ve biz de bu rakamları ayrı ayrı kullanmıyoruz artık, bir araya getiriyoruz. Eğer ayrı ayrı kullansaydık aralara virgül koyardık. O zaman da dört, iki, beş derdik. Ama biz bir araya getirmek istiyoruz bunları. Bu yüzden aralarında aslında bir toplama işlemi var. Ve diyoruz ki buna dört yüz yirmi beş. Yine burada bir örneğimiz var ve burada sıfır var. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Çünkü bu e, sizi yanıltabilir. beş tane yüzlük var. beş yüz. sıfır onluk var. Yazmasak da olur demeyin. Yazmak zorundayız bunu. Çünkü yazmazsak unutabiliriz. Kafamızı karıştırabilir. Ama başta olsaydı yazmayacaktık değil mi? Videomuzun ilk başlarında, ilk alıştırmada gülen yüz, ağlayan yüz alıştırmasında hatırlayacaksınız. E, sıfır başta olduğu için bunu üç basamaklı sayı olarak kabul etmemiştik. Fakat bu üç basamaklı bir sayı, çünkü arada ve de sonda olabilir. Fakat başta olduğunda üç basamaklı kabul etmiyorduk. beş yüz sıfır diyor muyuz? Hayır, okumuyoruz. beş yüz iki. beş yüz sıfır iki demiyoruz çocuklar. beş yüz iki. Çünkü beş yüze ekleyeceğimiz bir onluk yok. beş yüze sıfır eklersek ne olur? Hiçbir şey eklememiş oluruz. Yani yine beş yüz kalır. Ama beş yüze iki eklersek beş yüz iki olur. Ee, bu toplayarak okumaya hemen bir alıştırma yapalım. Yine çocuklar ekranda gördüklerinizi e, not edebilirsiniz. Videoyu durdurarak hemen cevapları defterinize, kağıdınıza, not defterinize yazar, yazabilirsiniz ve kontrol edebilirsiniz. Evet. E, yaptığınızı düşünüyorum ve şimdi cevaplayalım. E, burada ne var çocuklar? A şıkkında dört yüz elli ve üç. Yan yana dört yüz, yüzler basamağı, onlar basamağı elli ve birler basamağı üç. O zaman dört yüzde elliyi toplarsak dört yüz elli, üç daha dört yüz elli üç. Bu sayının okunuşu dört yüz elli üçtür değil mi? Bu dokuz yüz on üç. Bunları bir araya getirdik. dokuz yüz on üç oldu. Bakın çocuklar, burada yüzlük yok. Başında altmışta başlamış. Öncesinde herhangi bir şey yok. altmış ve altı. Kaç basamaklı bir sayıdır bu? Evet, bildiniz. iki basamaklı bir sayıdır. altmış altı. üç basamaklı bir sayı değildir bu. Çünkü yüzlük yok. Yüzlük olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın yüzlüklerde iki tane sıfır var. Yüzde de iki tane sıfır vardı değil mi? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz diye sayarsınız dokuz yüze kadar. Hepsinde ikişer tane sıfır olduğunu anlarız. Onar onar saydığımızda da on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış bunlarda ne var çocuklar? Bir tane sıfır var. Birliklerde sıfır var mı? Hayır. Birliklerde sıfır yok. Gelelim D şıkkına. D şıkkı da iki tane sayıdan oluşuyor. Bu da iki tane sayıdan oluşuyordu. Hmm, buna iki basamaklı demiştik. Acaba bu da mı iki basamaklı?
Hayır çocuklar, iki basamaklı değil. Çünkü bu bakın yüzler basamağı var. Eğer bir sayının yüzler basamağı varsa onlar basamağı da vardır, birler basamağı da vardır. Birler basamağını buraya sıfır diye yazmadık ama sıfır diye yazmasak da aşağıya yazmak zorundayız. Çünkü birler basamağı olmadan onlar ve yüzler basamağı olması mümkün değil. Yüzler, onlar, birler. Buraya siz bir sıfır koyabilirsiniz. Yani sekiz yüz yirmi olacak çocuklar. Gayet kolay değil mi? Çocuklar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Basamak değeri bir sonraki videomuzun konusu olacak. Daha fazla uzatmak istemiyorum sıkılmamanız için. Videoyu tekrar edebilirsiniz. Çeşitli alıştırmalar yapabilirsiniz. Diğer videoya geçmeden size bir görev vermek istiyorum. Evinizde bulunan eşyalara şöyle bir göz atın. Acaba değerleri, fiyatı üç basamaklı olan neler var? Mesela bir ütü. Fiyatı annenize sorun, babanıza sorun. Acaba üç basamaklı bir sayı mı? Ve not edin bunu. Ve karşısına okunuşunu yazın. Birler basamağında, onlar basamağında, yüzler basamağında neler var? Bu sayıyı iyice bir tanıyın. Yorum olarak da e, yorumlar bölümüne aşağıya yazabilirsiniz. E, iyi günler diliyorum çocuklar sizlere. Diğer videoda görüşmek üzere.